Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese merhabalar. Sevgili dostlar, bugün kripto para piyasalarında, Bitcoin'de, altcoin'de son durum nedir? Onu değerlendireceğiz hep birlikte. Yunus Kaya, Furkan Karaş, sevgili üyelerimizden, yine öğrencilerimden diyelim. Eylem merhaba, hoş geldin. Yunus merhaba, hoş geldin. Furkan tekrar merhaba, hoş geldiniz. Başlıyoruz ufaktan arkadaşlar. Şimdi bugün değişiklik olsun diye aslında Twitch'in linkini attım. Ama tabii YouTube'dan da aynı anda eş zamanlı yayınımız var. Bir değişiklik olsun istedim. Nisa Demirci merhabalar. Hemen fazla şey yapmadan direkt yayınımıza girelim. Arkadaşlar öncelikle tabii burada paylaşılan bilgiler eğitim ve bilgilendirme amaçlıdır ve yatırım tavsiyesi değildir. Sonuçta ben bir yatırım danışmanı değilim. Öncelikle onu bir belirtmiş olalım. Hemen akabinde zaten biliyorsunuz artık bizim yeni bir sayfamız da var. Sayfamızı da lütfen ziyaret etmenizi rica ediyorum. Sevgili Mehmet Özel merhaba, hoş geldin. Evet, Sabri yine canlı işlem grubumuzdan sevgili Sabri hoş geldin diyorum. Bu arada haftalık da üye olabiliyorsunuz. Onu da söylemek isterim. Yani bir hafta denemek isteyenler bir haftalık üye olabilirler. Lütfen YouTube'un katıl tuşuna şimdilik tıklamayınız. Orası iptal edilecek. Bunu belirtmek isterim. Tekila merhaba, hoş geldin. Evet, hemen ekranımızı paylaşalım arkadaşlar. Bakalım durum neymiş? Ne bekliyor bizi? Merak ediyorum ben de. Ben de merak ediyorum. Evet, ekranımız bu şekilde. Şu hemen yazıyı şuradan kaldıralım. Evet. Arka plana da şöyle gözü almayacak hale getirelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu 5 dakikalık grafik. Şimdi bu 5 dakikalık grafikte bize ne diyor? Bize diyor ki Bitcoin yönü aşağıya diyor şimdilik. Büyük olasılıkla. Yukarıya gitmesi durumunda evet gidebilir ama bu çok sık rastlanan bir şey değil. O yüzden bu, özür dilerim, 1 dakikalık grafik. Bu çok sık rastlanan bir durum değil tabii. Hemen 5 dakikalığa alalım. 5 dakikalıktaki grafiğimize bakalım. Yani burada biz bunu gördük. Döndü. Ters bayrak. Ne yapacak? Aşağıya kıracak büyük ihtimalle. Tamam. Peki nereye kadar? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Bitcoin kısa vadede, yani kısa vadede bakın şurada bir tane trend var değil mi? Şimdi kısa vadedeki en büyük desteği burası. Şimdi aşağıya gelirse biz bunu grubumuzda ne yapacağız? Alacağız. Şimdi burada bizim canlı işlem grubumuza hemen bir sinyal gönderelim. Dediğim gibi bu sinyal bu trende değdiği takdirde grubumuza bir al sinyali gelecek. Bu birincisi. Şimdi buradan sonra ne yapabiliriz? Bundan sonra da hemen şuradaki seviye var ya, eğer çok daha aşağıya inerse o zaman da biraz da buradan daha bir büyük, daha büyüğünü alırız. O yüzden birinci long, ikinci long diye sinyal isimlerini ayırıyoruz. Şimdi yapacağımız olay şu. Buraya geldi. Tak. Biraz aldık. Aşağıya geldi. Ufak aldık. Dikkatinizi çekerim. Aşağıya geldi. Daha büyük aldık. Aldığımız Büyüğü değil ufağı kapattık. Neden? Çok dip olduğu için yukarıya kadar sürdük. 1, sonra 2. Yani bu düşüşün sonu yükselişle sonuçlanacak diye düşünüyorum en azından. Peki ne olabilir? Ne olabilir? Şöyle bir hareket olabilir. Yani biz alacağız da nereye kadar alacağız, değil mi? Bir de o var. Değil mi? Nereye kadar alacağız? Yani şöyle bir hareket olabilir arkadaşlar. Buraya geldiği zaman aşağıya geldiği zaman şöyle bir hareket yapılabilir. Yani o da bize bayağı bir şey kazandırır aslında. Buraya kadar bile gitse %7 kazandırır. Yani anlatabiliyor muyum? Şuralara tabii dikkat etmemiz gerekiyor. Buralara dikkat edeceğiz. Buralar bizim için sıkıntılı bölgeler. Zaten karşımızda buraya geldiği zaman ne olacağını aşağı yukarı görebiliyoruz, değil mi? Aşağı yukarı görebiliyoruz. O yüzden hemen hemen aynı hareket olacaktır. Ne zaman gelir bilmiyorum ama ya bugün ya yarın, hafta sonu, yani hafta sonu kalabilir tabii hafta sonu ama bunun aşağıya kırmasını beklemek lazım. Okey, aşağıya kırılımda ne zaman olabilir? Büyük ihtimalle, yani büyük ihtimalle diyorum. Bakın şu trend, şu düşen trend, bu düşen trend bir alım trendi değil. Onu söylemek isterim. Şu düşen trend, hani şu düşen trendin aşağıya kırmasıyla birlikte sert bir düşüş ne olacak? Başlayacak diye düşünüyoruz. Yani şu kısmı birazcık işte ben bunu göz kararı çizdim. Aşağıya kırmasıyla bu sert düşüşün başlaması gerektiğini düşünüyorum. Burada arzu eden shortlayıp şuraya stop koyabilir. Yani bu bir yatırım tavsiyesi değil tabii. Biraz daha yukarıya koymak isteyen buraya koyabilir ama ben olsam şurada stoplarım. Çünkü yukarıya gittim, belki burada gidecek. O yüzden burası ufak bir short yeri. Şuralar stop olacak şekilde riskinizi ayarlayarak, yani şurada mesela 10.000 dolar paranız varsa işte %1 risk etseniz 100 dolar, buraya 100 dolar riskle giriş yapılabilir ama garantisi var mı? Tabii yok. Bu risk sonuçta. 1'e kaç alıyorsunuz? Aşağı yukarı 3 alıyorsunuz diye, 2,5 alıyorsunuz diye varsayıyorum. Şimdi burada bile girmiş olsanız 239 dolarlık bir mesafe var. Yani buradan kaç bitcoin almak gerekiyor? Aşağı yukarı yarım bitcoin'den biraz daha azalırsanız 239, işte buradan hesap edin, 100 bölü 239 dersek, bakın 100 bölü 239, 100 riskimiz yani bölü 239, özür dilerim, 100 bölü 239, o da ne oluyor? 0.418 Bitcoin'lik bir short yaparsanız ve burada stoplarsanız kaybedeceğiniz maksimum miktar ne oluyor? 100 dolar oluyor. Aşağıya gittiği takdirde ne olur? Bu bir setup. Tabii bunu yapmak zorunda değilsiniz. Şuraya hemen koyalım. Şurada biz sinyalimizi verdik diyelim.
Tamam mı? Bu. Şimdi birinci hedef ne? Şurası. Şu üst çizgi. Bakın üst çizgi ama burada değil. Belki burada diyecek. O yüzden ben bunu buradayken aşağıya kadar getiriyorum. Yaklaşık 1'e 4 alıyoruz. Yani 100 dolar risk edip 400 dolar alabilmenin en azından manalı bir yatırım olabilir. Anlatabiliyor muyum? Sonrasında tekrar yukarıya gitti diyelim. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Şurada da bir tane var. Tamam mı? İkinci ihtimal şu olabilir. Ben burada 50 dolar risk edebilirim. Buraya gelir şu kadar stop loss'um olur. Bayağı yüklü. 50 dolar risk ederim burada. Daha küçük alırım. Tamam mı? Buradan aşağıya yürümesini beklerim. O da başka bir strateji. Biraz tabii sabır istiyor bu işler. Ya oraya ya oraya gidecek şeklinde bir setup uygulayabilirsiniz. Bu birinci setup'ımız olsun. İkinci setup'ımızda ikinci ihtimalimiz şuraya değdiğinde ben aşağı yukarı buralara koyuyorum. Tamam mı? Buraya değdiğinde diyelim. Şöyle bir kısmen biraz daha kısa bir şeyle bu da 1'e 5. Yani fena değil yani. 1'e 5, bir risk edip 5 alıyoruz gibi iki tane setup burada oluşturulabilir. Garantisi var mı? Elbette yok. Zaten o yüzden risk ediyoruz 100 dolarımızı. Garantisi olsa stop kullanmayız diye düşünün. Bu nedir? Bu momentum, trend following trade'idir. Momentum tarzı bir trade'dir. Burada iyi okumak lazım trendleri. Aşağıya güçlü kırmasını beklemek burada icap eder arkadaşlar. Ben şimdi bu işleme girmeyeceğim. Analizdeyim. Hemen Ethereum'e geçmeden evvel saatliğe de bir bakalım. Saatlik ne diyor? Saatlikteki malum düşüşümüz devam ediyor. Bu düşüş biraz aşağıya gidecek. Buralarda ikili dip, hatta yani şuradan itibaren bir ikili dip olma ihtimali tabii ki var. Ne zaman? Bilmiyoruz ne zaman. Biz burada tepkimizi alırız. Tepkiden sonra bakarız. Şimdi bizimki ucuz al, daha ucuz al, pahalı sat stratejisi. Diğer size göstermiş olduğum ise pahalı al, daha ucuz al, daha pahalı sat stratejisi. Yani ortalamaya dönüş stratejisi. Tabii bunun tam tersini düşün. Grafiği ters çevirelim. Aklı burada daha rahat edenler için söylüyorum. Tabii ki bunun tekrar buraya aşağıya gelmesi ihtimali var. Bunun aşağıya gelmesi ne demek? Aslında orijinal grafiğin yukarıya gitmesi demek. Tamam mı? Yani bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Benim düşüncem bunun yukarıya gideceği yönünde. Yani orijinal grafiğe baktığımız zaman Orijinal grafiğe döndüğümüz zaman aşağıya hareket edeceği yönünde düşüncem var. Dediğim gibi riskinizi ayarlarsanız kendinize göre 1'e 4, 1'e 5 tutarsa alırsınız. Tutmazsa tutma ihtimali nedir? Stop loss kullandınız. İşleminiz canlı, gerçek tutma ihtimali var tabii ki. Ama %50'den az olur. Böyle durumlarda bu tutma ihtimali. İstatistiksel olarak baktığınızda %50'den az olur. Çünkü bir risk edip 4 alıyorsunuz. Ama yeriniz iyiyse, analiziniz iyiyse tabii bu ihtimaller 70-80'lere kadar çıkarılabilir. Peki Ethereum'a bakalım. <clears throat> Evet, Ethereum'da yani şu an 5 dakikalığa bakıyorum. Hoş bir görüntü değil. Yani akıyor resmen fiyat aşağıya. Şu hareketin bitmesini beklemek lazım. Muhtemelen bu 5 dakikalık yetmiyor buna. Bir saatliğe bir gelelim. Daha net görürüz durumu. Evet, bu hareketin bir bitmesini beklemek lazım. 900 yani bu istiyor görünüyor. Beklemekte fayda var. Diyelim yani şurası işte şöyle aşağı yukarı gelsek tabii bunu da kırmış. Aşağıya doğru giden bir Ethereum <clears throat> grafiğimiz var. Yani bakın ben size söyleyeyim, Ethereum'u şöyle bir şey gördüm. Evet, buraya kadar Ethereum'a dokunmamak gerekiyor. Bunun da bu kadar düşerse bizim gruptaki arkadaşlar bunu alır. Yine canlı işlem grubumuzdaki arkadaşlar hemen sinyalimizi ne yapalım? Gönderelim. Okay. Bakın büyük, yani saatlikte ama olasılık büyük. Sonrasında nerede alacağız? Buraya değdiği zaman burada trade'imizi yapacağız. Buraya değdiği zaman ne yapacağız? Büyük alacağız. Okay. <clears throat> Buradaki sinyalimiz nasıl gidecek? Hemen onu da hesap edelim. Buradaki sinyalimiz bu trade'den çıkarttık. Bir saatlik camdan bahsediyoruz. Fakat buradaki tepkiyi alacağız. Buradaki tepki ne zaman ne kadar olur? Diyelim ki fiyat burada geldi. Ve aşağı yukarı %9, %10'luk bir kar almayı hedefleriz. Ripple'a da bakalım arkadaşlar. <clears throat> Ekran yenilesi. Tamam. Evet, Ripple yine aynı şekilde <clears throat> çok güzel destekler çalışmış. Destek bölgeleri aşağıya gelmesi durumunda tekrar buradan alımımızı yaparız. Ama bunu alımı için bu kadar beklemeyeceğiz. Biz ne yapacağız? Bir üst kademeden almaya başlayacağız.
Birazcık daha. Şimdi o da nasıl, niye böyle yapıyorsun diye soranlara o da bizim sırrımız diyelim. Tamam. Evet, Ripple'da da alış sinyalimizi set ettiğimize göre Kava'ya bir bakmak istiyorum ben. Kava malum, ben çok seviyorum Kava'yı. Kendileri de beni sever. Kava arkadaşlar, Kava tamam düşüyor şu anda belli. Bu düşüş var. Bu düşüşün ne kadar şey yapacağı tartışılır. Yani buralar aslında ufak tefek yatırım yeri gibi görünse de henüz erken ya. Ya buradan sekip yukarıya tekrar bir test yapabilir. Bu saatlikte bakıyoruz. Şuna bir de kısa zaman diliminde bakalım. Yani evet, Kava güzel alışveriş imkanları verecek bize diye düşünüyorum. Kısa dönemde hani bu birazdan bir alış sinyali buna gelecektir. Yine grubumuza sinyalimizi göndermiş olalım. Evet. Matic'e bakalım bir de. Matic. Matic'te şöyle bir çalışma yapmışız. Buraya kadar gitmemiş. Sıkıntı yok. Bunu kapatalım. Evet, Matic eğer aşağıya vurursa, yani şimdi burası da alış yeri ama olur da aşağıya vurursa güzel bir alış tekrar yapabiliriz arkadaşlar. Şurayı baz almak istiyorum ben. Bu 5 dakikalık grafik. Buradan ne kadar gelir? Sert bir dakika ters çevirelim bir de grafiği, farklı bir şey görebilecek miyiz diye. Yani evet. Evet, yani Matic iyi bir yerde gibi görünüyor ama buradan da ufak bir long işlemi açılabilir. Fakat ben Matic'i longunu şöyle biraz aşağıya çekmek istiyorum. Çünkü beklentimize biraz daha uyacak gibi duruyor. Matic longunu biraz daha aşağıya çektik. Eğer buraya gelirse Matic'ten güzel bir alış yapabiliriz. Hatta bu sinyalimiz güçlü olabilir. Evet. Bir de ETC'ye bakalım. Yani çalışmış ETC'de sinyal çok güzel bir şekilde çalışmış. Buradan artık kopmuş gitmiş ETC. Şuradaki güzel çalışmış. Buradaki kurtarmışız. Gördüğüm kadarıyla kurtarmışız. Ama bu işleme ben girmedim diye hatırlıyorum.
Bu işleme ben girmedim. Yani almış burada ama ben girmedim. Niye girmedim onu da bilmiyorum. Peki belki de kaç burada saat? Yani gece gelmiş, o yüzden girmemiş olabilirim. Evet. Şurada bir trade var ama bu trade aşağıya sarkacak bir trade. O yüzden ona bir şey diyemeyeceğim. BNB'ye bir de bakalım arkadaşlar son olarak. O BNB. Yani en azından yukarıya bir çıkıp tekrar bir aşağıya gelirse o zaman çıkış bulabiliriz. Yani biraz yukarıya çıkıp aşağıya düşmesini niye istiyoruz arkadaşlar? İşte bu sebepten istiyoruz. Biraz yukarıya çıkıp tekrar aşağıya gelsin ki biz buradan çıkış bulalım. Değil mi? O yüzden buradan yukarıya çıkacaktır muhtemelen ama yani işte bunu şey yapmak lazım. Mesela ben olsam, ben şahsen kendim bizzat ben olsam şuradan ufak bir alım yaparım. Tamam. Bu sinyalimizi de ayarladık. Sizler de Discord'dan direkt bu sinyaller VIP canlı grubuma gidiyor gerçi ama canlı işlem grubumuza. Sonuçta biz büyük olasılıkla kar ediyoruz bu işlemlerden. Tabii net garantisi yok da büyük olasılıkla kar ediyoruz diyelim arkadaşlar. Evet. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi canlı işlem grubuna katılmak isterseniz lütfen lütfen attillayurtseven.com adresini sizler de ziyaret edin. Hatta haftalık da orada açtık. Sizler için denemek isteyenler olursa bir hafta girip sonra iptal edebilirsiniz, devam etmek istemezseniz. Evet, hoş geldiniz tekrardan sevgili Hakan, Anar, Aylin, bir dakika bakıyorum. Uğur ve Wong. Neyi soru? Soru ilginç şimdi. Hocam her gün %1 alsanız para 37 katına çıkıyor demiştiniz ama işlem yapabileceğimiz max bir miktar yok mu? Yani 5 dakikalık grafikteki harekete 1 milyon dolarlık işlem açsak fiyatı fazla oynatmayacak mıyız? Bunu nasıl hesaplıyoruz? Hocam 1 milyon doları ben düşünmedim. Yani o kadar abartmadım. O yüzden ben 1 milyon dolarlık işlem açma tarafında olmadığım için inşallah o günlerimiz gelir de bu derdimiz de o güne kalır. Yani derdimiz bu olsun. Fiyatı oynatmayalım olsun. Senin ağzından çıkanı inşallah Rabbim duyar da hepiniz bu seviyeye gelirsiniz. Canı gönülden diliyorum bunu. Canı gönülden diliyorum. Hani gün o güne kalsın Vivong. <laughs> Tamam mı? Peki sevgili Uğur, Ebru Beste, Ömer Koç ve Mr. Aminos. Fibonacci kanalında hangi oranları kullanıyorsunuz? 0.25 ve katlarını kullanıyorum. Fibonacci'de, Fibonacci kanalında göstereyim. Fibonacci kanalında kullandığım rakamlar, bakın şöyle bir tane rastgele çiziyorum. Şu yok en alttaki. En alttakini sapma için test ettim. Bakın 0, 0,5, 1, eksi 0,5 ve eksi 1. Tamam. Şunları da kaldırıyorum. Background'ı kaldır, prices'ı kaldır, levels'ı kaldır. Şu ikisini de işaretliyorum. Çünkü bakın bunu yapmazsam böyle bir şey çıkıyor. Tamam. Bunu yapmazsam zaten olmuyor. O yüzden şunların ikisini işaretliyorum. Bu kadar. Renkleri de kendime göre ayarlıyorum. Yani normalde aslında şöyle bunun renkleri, onu da söyleyeyim. Bunlar kırmızı. Evet, bunlar kırmızı. Yani şunlar kırmızı, şunlar yeşil. Bu şekilde ayarlıyorum. Aa, göstermiyorum. Ekran yok ki. <laughs> Yaşlılık, yaşlılık. Bak. <laughs> Arkadaşlar şöyle tekrar gösteriyorum. 0, 0,5, 1, yani 0, yarım 1 ve eksi 0,5, eksi 1. Tamam mı? 0, 0,5, 1 ve eksi 0,5, eksi 1. 0'ı farklı renk yapıyorum. 0,5 ile eksi 0,5'i yeşil yapıyorum. Eksi 1 ile 1'i kırmızı yapıyorum. Siz kendinize göre istediğiniz renk yapın. Şunların ikisi seçili olacak. Tamam. Bunların üçü de boş. Çünkü ben bunu seçsem böyle abuk subuk bir şey çıkıyor. Prices'ı seçmeme zaten gerek yok. İstemiyorum. Levels'tan bana ne? Tamam. O yüzden bunlarla hiç uğraşmıyorum. Bu şekilde bakın böyle çizin. Alın elinize bir tane şöyle kanal. Tamam mı? Çift tıklayın. Buyurun. Seçenekleri burada yapabilirsiniz. Sonra bunu template olarak kaydedebilirsiniz. Okey. Mesela burada ben size şeyi de göstereyim. Regression trendini de göstereyim. Mesela şu düşüş hareketini diyelim ki. Tamam. Bak. Düşükler Low eksi 2 eksi 1. Okay. Yükselen içinde high artı 1 artı 2. Yani yüksek artı 1 artı 2. Evet, bakalım ne oldu Bitcoin short'u. Ben girmedim. Ama girenler için ne olduğuna bir bakalım. Gayet iyi çalışıyor şu anda. Mesela gayet iyi çalışıyor. Bunu kırması durumunda sert bir hareketle aşağıya inmesini bekleyebiliriz ve sıfır drawdown. Arzu eden dediğim gibi vurkaç yapmak isteyen vurkaçını yapar ama şu alt çizgiye geldiği zaman en azından yarısını alırsanız fiyat geriye dönse sizi stoplasa bile ne kar edersiniz ne zarar. Ha, diyelim ki buraya geldi. Yarısını aldınız. Stopu da giriş seviyenize çektiniz. O zaman en azından risk ettiğiniz miktar kadar cebinize kar koymuş olursunuz. O kadar olmasa da yarısını en azından cebinize kar olarak koyabilirsiniz diyorum. Umut'cum merhaba. <laughs> Merhaba. Yine üyelerimizden Umut. Peki rica ederim. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Beyvong eyvallah. Sana da eyvallah çünkü inşallah senin dediklerin olur. Tamam mı? Oo, Bulls Coin. Merhabalar, merhaba. Nasılsın? <clears throat> Evet arkadaşlar şimdilik ben sizden müsaade istiyorum. Dediğim gibi attillayurtseven.com'u takip edin. Bir bakın sayfaya. Dediğim gibi <laughs> eyvallah, çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ben de keyifle seni seyrediyorum. Okuyorum tweetlerini. Attillayurtseven.com'u lütfen bir bakın. Üye olmak isterseniz bir hafta oradan da denemelik üye olabilirsiniz. Sonrasında paketlerimiz zaten aylık, 3 aylık, 6, 9 ve 12 aylık olarak indirimli bir şekilde oradan üye olabilirsiniz diyorum. Bugünkü yayınımızın da sonuna geldik. Ben bugün bu yayını aynı zamanda Clubhouse'dan açacaktım ve unuttum. Ayıp oldu. Neyse. Bir dahaki sefer artık. Bir dahaki sefer artık. Kripto Genç. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz de seviliyorsunuz. Beğenilerinizi bekliyorum. Takibinizi bekliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinizi koruyun. Kendinizi koruyun. Tamam mı? Ufak ufak. Büyük işlem yapıp oynamak diyorum ben ona. Büyük işlem yapıp kaybetmektense ufak ufak trade ederek, yatırım yaparak kazanmak. Değil mi? Hadi görüşürüz. Bay bay.